Nitelikli konut projelerinin satışında önemli başarılara imza atan Data Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Canbaz'la gayrimenkul sektörü ve kentsel dönüşüm projelerini konuştuk.
Gayrimenkul geliştirme, danışmanlık, kurumsal ticari kiralama konusunda iki bin on yılında çalışmalarına başlayan şirket İstanbul genelindeki projeleriyle hizmet veriyor.
Yaklaşık dört yıl önce kurulan bir firmayız. Gayrimenkul sektöründe özellikle kurumlara ve büyük inşaat firmalarına nitelikli hizmet vermek amacıyla kurmuştum bu firmayı. Şu an geldiğimiz noktada e, hedeflediğimiz yere adım adım yaklaştığımızı söyleyebilirim. Özellikle kurumsal hizmet vermek, nitelikli hizmet vermek, çözümler üretebilmek anlamında deneyimli ve çok konusunda uzman personelimiz var ve e, gerçekten de bir ses çıkardığımızı söyleyebilirim. Şu an özellikle önemsediğimiz üç projemiz var. E, bunlardan en önemlisi Kartal'daki Saklı Vadi projemiz. Tam Kartal Pendik sınırında yer alan bu proje özellikle bölge dokusunu değiştirmede, belki de kentsel dönüşüme bir e, baz oluşturmada, kriter oluşturmada çok önemli. Çünkü bölge dokusu itibariyle daha gecekonduya dönelik e, yapılaşmalar varken onların içinde bir vaha gibi yükselen ve bizden sonra da çok süratle devam eden çok nitelikli, çok donatıları yüksek bir proje haline geldi. yüz kırk dairelik bir proje. Üstelik e, her gelir grubundan kişinin ulaşabileceği mix bir proje. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir dairelerin yer aldığı, içinde spor alanlarından Türk hamamına, çocuklar için kreşten kapalı yedi dönüme oturtulmuş kapalı otoparka kadar çok donatıya sahip bir proje. Dolayısıyla o bölge için de çok önemli bir proje. Sadece imalat yapan firma açısından, satışını yapanlar açısından ya da orada konut alanlar açısından değil, o dönüşüme öncülük etmesi açısından da çok çok önemli bir proje. Dolayısıyla Saklı Vadi çok bizim titizlendiğimiz, doğru anlatmaya çalıştığımız ve e, çok makul fiyatlardan çok çabuk insanlara ulaştırmayı hedeflediğimiz bir proje. Ataşehir'deki Denge Rezidans yine bölgesinde efekt yapabilecek, çok ses çıkarabilecek bir proje. Etrafındaki iş merkezlerinin, özellikle finans merkezine yakınlığının getirdiği bir talep yoğunluğu zaten yaşıyoruz orada. Fakat içindeki alışveriş merkezlerinden sosyal donatılarına, business hizmetlerden konsiyerj hizmetlere kadar pek çok donatıya sahip olması onu belki birkaç adım öne çıkarıyor. Yine Şile'de inşa edilmekte olan Kilya projesi Bir nevi bölgenin havasını değiştiren, bölgenin niteliğini değiştiren bir proje. yüz dört villadan oluşan, üç ayrı konsepte villa sunan, üç ayrı kategoride yaşam biçimi oluşturan çok yüksek kalitede bir proje. Orada da özellikle yüksek gelir grubuna hitap eden ama belki hani yazlığından işine gitme lüksüne sahip olabilecek İstanbul'a kırk kilometre yakınlığıyla yaklaşık yarım saatte İstanbul'un istediğiniz noktasına ulaşabilmenize olanak veren ulaşım ağıyla bizim çok önemsediğimiz projelerden birisi.
Günümüzde inşaat projelerinin en çok sorun yaşadığı alan kat karşılığı arsa geliştirme. Alanında birçok projeye imza atan kuruluş, birçok gayrimenkul projesini hayata geçirdi.
Şu an portföyümüzdeki projelerin e, dağılımına baktığımızda her gelir grubuna hitap edecek projemiz var diyebilirim. Yani burada e, düşük gelirli vatandaşlarımızın e, sahip olabileceği, kendi ihtiyaçlarına cevap veren projeler olduğu gibi A plus projelerde, villa projeleri de şu an portföyümüzde mevcut. Buna en iyi örnek e, Asil Park, Saklı Vadi, bir üst grupta Denge projesi, bir üst grupta Şile'deki Klia projemiz ki yüz dört villadan oluşan çok kompleks bir proje. Dolayısıyla her gruba hitap etmemiz şu anda mümkün. En öne çıkan, bizi biz yapan, ismimizi duyurmamıza vesile olan e, hizmet biçimimiz ve finansmandaki oluşturduğumuz avantajlar. Bizden, bizim satışını yaptığımız projelerden birinin daire alabilmesi için onun yaşam şartlarından bir fedakarlık yapmasına gerek kalmadan, kendi finansman şartlarını çok zorlamadan, ona en uygun finansman modelini oluşturmak konusunda ciddi bir kabiliyetimiz var. Böyle olunca insanlar belki hayal etmedikleri, düşünmedikleri, hayır biz bunu alamayız dedikleri projelerde bile biz onların oradan ev sahibi olmasına sebep olabiliyoruz. Bu bizim için de bir gurur kaynağı ayrıca. Burada temel unsur kişilerin nelere ihtiyacı olduğunu iyi tespit etmesi. Örnek vermek gerekirse, yüzme havuzlu bir e, sitede, bir konut projesinde daire almanın ekstra maliyetleri vardır. Özellikle aidatlar hususunda. Ki siz yaşam tarzı itibariyle böyle bir donatıya ihtiyaç duymuyorsanız öyle bir projede olmamalısınız. Biz burada kişilerin biraz da e, hayata bakış açılarını da sorguluyoruz. Bunu tabii sadece proje ölçekli ve satışını üstlendiğimiz projelerin müşteriyle doğru birleşmesini sağlamak için yapıyoruz. Burada en önemli unsur, evet satın alırken finansman önemli, ödeme şartları önemli, aylık taksitler, vade oranı, vade süresi bunlar önemli ama yaşam başladıktan sonra size getireceği yük de çok önemli. Ki bugün konut projelerinde en önemli husus inşaat firmaları açısından maliyetleri minimize edebilmek. Oradaki donatılarla ilgili aidat meselesi var, ek bakım ücretleri var. Bunları topladığınız zaman kişiye ekstra yük getirebilir. Dolayısıyla önce ihtiyaçları doğru tespit etmek lazım.
Kentsel dönüşüm e, şu anda herkesin farklı bilgilere sahip olduğu ama sahip olunan bilgilerin büyük oranının yanlış olduğu bir husus. Belki bu çok anlatılamadı. Ama bence kentsel dönüşümü önümüzdeki üç dört yıldan sonra devasa boyutlarda yaşayacağız ve gerçek etkileri o zaman ortaya çıkacak. Benim yaptığım incelemeye göre şu anda kentsel dönüşüm kapsamında yenilenen gayrimenkul sayısı toplamın yüzde birinden çok çok daha aşağıdadır. Burada tabii bu bir etkileri görmek anlamında ve yarattığı efekti test etmek anlamında da önemli. Ee, sanırım kentsel dönüşümde en büyük rolü yine devlet oynayacak, yine bakanlık ve belediyeler oynayacak. Çünkü kurumlar eliyle veya firmalar eliyle yapılabilecek kentsel dönüşümde netice itibariyle imarla önünüz sınırlı. Yapabileceğiniz bütün proje sonuçta oranın mevcut imarıyla ilgili. Oysa orada çözüm üretmek için bu imarlar yetersiz. Bu noktada daire sahiplerinin ya metrekarelerinden ciddi fedakarlık etmeleri ya da inşaat firmalarının kendilerini zorda bırakacak tekliflerle ortaya çıkmaları gerekir. Bu kentsel dönüşümü faydadan çok zarara dönüştürür. E, tahminlerime göre ve az çok yaptığım görüşmelerden elde ettiğim bilgilere göre önümüzdeki yıllarda bu konuyla ilgili çok ciddi yapılanmalar olacak ve bu yapılanmada öncülüğü bence devlet yapacak gibi görünüyor.
Firma, inşaat sektöründe son yıllarda gelişme gösteren danışmanlık hizmetini aktif şekilde gerçekleştirmek ve yatırımcıya olduğu kadar alıcıya da maksimum fayda sağlamak misyonuyla faaliyetlerini başarıyla gerçekleştiriyor.
Satışlarımız şu anda ortalamanın üzerinde. Bunu e, gönül rahatlığıyla ve gururla söylemek isterim. Çünkü bizim satış modellememiz tamamen kişiye özel. Doğru müşteriyi tespit etmeye, doğru müşteriye doğru finansman modeli çıkartmaya ve bunu en uygun şartlarda tüketiciyle ürün arasında bir ilişki kurmaya e, götüren bir yöntemimiz var. Tek bir hedefimiz var. Yüksek standartta hizmet verebilmek. Bu firmayı kurduğumuz günden bugüne kadar geldiğimiz nokta bunun bir ispatı. E, kamudaki önemli kurumlara gayrimenkul üretmek konusunda hizmet verdik. Gayrimenkul danışmanlığı konusunda hizmet verdik. Özel sektördeki pek çok markaya, hem inşaat firması hem perakende zincirlerine sahip firmalara önemli işler geliştirdik. Burada dikkat ettiğimiz tek husus nitelikli, kalifikasyonları yüksek, standartları yüksek hizmet üretebilmek. Çünkü ülkemizde gayrimenkul sektöründe özellikle danışmanlık kısmında çok ciddi sıkıntılar var.
Hem yetişmiş eleman noktasında ciddi sıkıntılar var, hem bu alanda faaliyet gösteren firmaların azlığı ve yetersizliği konusunda ciddi sıkıntılar var. Elimizden geldiğince bu noktadaki boşluğu doldurmak üzere e, hareket ettik ve bunda da sanırım başarılı olduk. Bugün yirmi altı personelimiz sadece bu konuyla ilgili çözümler geliştirmekle meşgul. Satışını yaptığımız projelerdeki arkadaşlarımız, satış danışmanı arkadaşlarımız bu bakış açısıyla eğitilerek orada görev yapıyorlar. Kişiye özel hizmet üretmeye, kuruma özel hizmet üretmeye ve iş yaptığımız firmaların kurumsal kimliklerine de bir katkıda bulunmayı hedefleyerek çalışıyoruz. Dolayısıyla bu çizgide devam etmeyi hedefliyoruz. Tabii büyüyeceğiz. Şu an on bir noktada ofisimiz var ve sekiz ilçede aralıksız faaliyet gösteriyoruz. Belli bir süre İstanbul özelinde kalabiliriz ama sonra bu yapıyı oturttukça, bu kurumsallığı geliştirdikçe ülke bazında, ki halen yaptığımız işler var ülke bazında ama bunu belki her şehirde temsilcilikler oluşturarak devam ettirmeyi planlıyoruz.